Aa! Ne var içinde? Çıkar bakalım. Aa! Ne o anneciğim? <laughs> Hmm. Takım çantası Eren. Gördün mü? O da matkap. Evet. Evet, çekiç de var orada. Evet. Onu nasıl kullanıyoruz? <laughs> Evet. Başka ne var içinde? Bak bakalım başka ne varmış? Aa, kapandı. Aç bakalım. Yardımcı olayım mı? Tamam, bak şöyle yapalım. Açtık. <laughs> Evet, onları baba kullanıyor ya, bak senin de var artık. Evet, bu Erencan'ın e, çişi kakayı bırakma hediyesi. Değil mi anneciğim? Biraz geç oldu ama aldık hediyesini. Bakalım.
Ba, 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 ba.
Bak burada ne var anneciğim? Şuna bakalım mı bak. Buraya vidaları koyacağız.
Ba, ba.
Bak bu da tornavida Eren. Bunu böyle açıyoruz. Dur bak.
G, G, G.
<laughs> Ben sana bunu açayım. Dur anneciğim. Anneciğim. Sevdin mi sen oyuncağını? <laughs> Takım çantası.
G.
Onun adı ne biliyor musun?
G, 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 G,
O makas değil ama anneciğim. Makas sanıyor şu an. <laughs> Ne yapıyorsun?
G.
Kesiyorsun. İyi bakalım, kes bakalım. Bak burada tornavida da var Eren.
G.
Bak bak anneciğim, çekicin var, tornavidan var. Bak vidayı böyle takacağız buraya. Bunu buraya takıyoruz.
Ba, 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 ba,
Ba, ba, ba, ba. Bu böyle mi acaba? Evet. <laughs> Kolay gelsin. Kolay gelsin anneciğim.
G, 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 G.
Mm. G G G G G
<laughs> Sevdin mi?
G G G G
O arkandakiler ne Eren? Onlara bakabilir miyim? Arkanda da var. Bak testere var orada. Testereyi bana verir misin?
Ba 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 ba.
Bak orada testere var. Onu bana verir misin anneciğim?
Mm.
Heh. Ver bakayım testereyi. Evet, onunla ne yapıyoruz? Oo, kolay gelsin. <laughs>
G G G G G G
Bak burada tornavida var Eren. Böyle baba ne yapıyordu bununla?
G.
Baba bununla ne yapıyordu anneciğim?
Babam.
Evet, bununla vidaları açıyordu böyle. Böyle yapıyordu değil mi? Böyle böyle yapıyordu. Yap bakalım.
Mm.
Evet, baba öyle yapıyor değil mi?
Mm. G G
<laughs>
G G G G G.
Sevdin mi oyuncaklarını? Ey, kurban olurum.
Baba.
Evet, baba öyle yapıyor.
G G
<laughs>
G G
Ama o öyle değil anneciğim. O makas değil, biliyor musun? Makas değil o.
G G G G G G
Onunla vidaları açıyoruz anneciğim. <laughs> Başka ne var orada?
G G
Bak onunla ne yapıyoruz? Bana ver bakayım, ben anne yapsın. Bak şimdi. Bunu alalım. Bunu böyle yapıyoruz Eren. Bak bunu böyle koyuyoruz. Bak görüyor musun? Bunu böyle çevireceksin anneciğim. Bunu böyle çevire çevire açıyoruz, biliyor musun?
Ba.
Bak orada başka bir şey daha var. Onları da verir misin anneciğim?
Um.
Ver bakayım onları. Diğerini de ver.
G G M G G G M G G
<laughs> Evet. Bak şunları da verir misin anneciğim? Bir şuna bakalım. Oradakiler var, yerdekileri verir misin?
G M
Yok, vermiyoruz. Şu an çantaya odaklandık.
G G G G M G G G G G G G G
<laughs> Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun anneciğim?
G
Kırt kırt mı yapıyorsun?
G G M G
Evet. Çantanın tekerleklerini gördün mü Eren sen? Bak tekerlekleri de var çantanın.
M
Gördün mü? Bak böyle araba araba gibi sürebiliyoruz. Sür bakalım bir araba gibi.
B
Aferin. Evet, içindekileri boşalttık anneciğim. İçindekileri boşalttık.
Ba ba mm. G G mm.
Testereyi bana verir misin anneciğim? <laughs>
Mm.
Testere. Ver bakalım. Heh. Aferin oğluma.
Mm.
Evet, keseyim mi ben de?
Mm.
Sen ne yapıyorsun?
G
Sen iyi, iyi sevdin anneciğim.
G G G G N
Evet. <laughs> Anneciğim.
Mm.
Evet. Kolay gelsin. Aa.
Mm.
Bitti mi?
B A M
Bitti. <laughs> Tamam, sen ona iyi odaklandın.
G G G M G G G
<laughs> Anneciğim oradaki yeri de verir misin? Bir onlara bakalım bak bir yerde. Ver bakayım. Neymiş o? Diğerini de ver bakayım anneciğim. Bakalım bu neymiş?
Mm.
Hmm, cetvel bu anneciğim. Cetvel. Cetvel.
Mm.
Bununla ölçü alıyorlar biliyor musun? Böyle ölçüyorlar, ona göre kesip biçiyorlar.
Mm.
Evet. Peki o beyaz kutuyu da verir misin bana anneciğim?
Mm. G G
Anneciğim. <laughs> Hoppala düştü, evet. Bana verir misin o beyaz beyaz kutuyu? Bak arkandakini verir misin şunu? Bak yerde anneciğim beyaz. Beyazı. Beyaz anneciğim.
Mm.
<laughs>
Mm.
Evet, oynuyorsun.
Mm. Mm.
Güzel mi?
Mm.
Evet, matkap. Abiler nasıl çalışıyor matkapla?
Mm.
<laughs>
G G G G G G G G G
Tornavida nerede Eren? Çekiç nerede?
Mm.
Çekicin nerede?
Mm.
Evet, aferin.
Ba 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 ba
Aa.
ba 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 mm.
Evet, evet anneciğim. Evet, aferin sana.
B B
Bitti mi? Bitti. Nasıl bitti?
Mm.
Öyle mi diyorsun?
N N
En, en.
Mm.
Aletleri buraya koyalım mı anneciğim geri?
Mm.
Koymayalım mı?
Mm.
Tamam, koymayalım.
B B mm.
Ba, ba, hmm.
Ba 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 ba.
Ba.
Herhalde kıracağız biz bunu. Değil mi anneciğim?
Mm.
<laughs>
G G G G.
Aç bakayım içine anneciğim. Orada bir cep vardı. Oraya ne koyuyorlar? Evet, aç bakayım içine. Ama önce bunu kaldırman lazım. Bunu böyle kaldır. Kaldır onu. Kaldır kaldır. Aferin. Aç şimdi. Aa, kaldırman lazım anneciğim.
Mm.
Yapamadın mı?
Anne.
Anneciğim yapabilirsin ama. Tamam, ver yardımcı olayım. Bak böyle, bu kadar basit. Aç bakalım. Buraya ne koyuyorlar acaba Eren?
Gum.
Ne koyuyorlar oraya? Ay, söktük onu. Niye söktün onu? Niye söktün onu anneciğim?
Mm.
Aa, bitti mi?
B B E.
Bitti. Sevdin mi sen?
Mm.
Alet çantasını sevdin mi?
D D D M.
Ayağına mı geldi oyuncaklar?
Mm. Mm.
Ne yapacaksın sen onunla?
Mm.
Oo.
Mm.
<laughs> Kolay gelsin.
Babam.
Bye bye.
Mm. Mm.
<laughs> Ne yapıyorsun peki? Neyi tamir ediyorsun sen?
G G
<laughs>
G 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 Mm. Mm. G G G G
O yüzünü niye öyle yapıyorsun? Çok mu zor yaptın iş anneciğim?
G G G G G G G
<laughs> Anneciğim arkadaşlarına bay bay yapmak ister misin? Biz şimdi seninle güzel güzel oynayalım. Oynayalım biz seninle.
W
Evet, onunla da oynayalım anneciğim.
W
Evet, matkap o.
W W
Evet arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmanızı rica ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Ne istiyorsun anneciğim?
W M
Ne istiyorsun? Efendim? Vıvım, o ne demek? <laughs> Al anneciğim burada. Ha, tamam, beraber oynayalım. Tamam, biz Eren Can'la beraber oynuyoruz. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay yapacak mısın anneciğim?
Babam.
Aferin.
Babam.
Hadi oynayalım.